Evet, İsrail-Hamas savaşında ikinci ateşkes gündemde. İsrail Cumhurbaşkanı İshak Herzog, rehinelerin geri alınması için insani araya hazırız dedi. Hamas da bu çağrıya hemen yanıt verdi. Herzog büyükelçilerle yaptığı bir toplantıda bu cümleleri sarf etti. Gazze'deki İsrailli rehinelerin serbest bırakılması için ve bölgeye insani yardım ulaştırılması için insani araya hazır olduklarını açıkladı. Sorumluluk Hamas lideri Yahya Sinvar ve diğer Hamas liderlerinde diye konuştu. Hamas'tan yanıt gecikmedi. İsrail'in soykırım savaşı sürerken rehine takası müzakereleri yapmayı reddediyoruz denildi. Ancak savaşın sona ermesi ve Gazze'ye yardım ulaştırılması için yapılacak her türlü girişime açık olduklarını da söyledi Hamas.
Evet, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde de oylanması planlanan Gazze'de acil ikinci ateşkes çağrısı anlaşma sağlanamadığı için ikinci kez ertelenmiş durumda. Gazze'de ateşkes ilan edilmesini ve insani yardımların artırılmasını öngören tasarıyı Birleşik Arap Emirlikleri hazırlamıştı. Amerika tasarıya karşı çıkmış, çatışmaların sona ermesi ifadesi yerine çatışmaların dondurulması ifadesinin kullanılmasını istemişti. Amerika'nın itirazı sonrası ertelenen görüşme hala bir anlaşma sağlanamaması nedeniyle de ikinci defa ertelendi. Oylamanın bugün yapılacağı açıklandı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bugüne kadar Gazze'de ateşkes ilanı çağrısı için çok sayıda oturum düzenlendi ama konseyin daimi üyelerinden Amerika veto hakkını kullanarak tasarıların kabulünü engelledi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi sadece 15 Kasım'daki oylamada fikir birliğine vararak Gazze'deki çatışmalara ara verilmesini kabul etti.